Ben eskiden tarlaya gidiyordum. Çapaya, pamuğa, fındıklara gidiyordum. Şimdi tarihi eser şeyinde çalışıyorum. Çok da işimden memnunum. Tarihi şeyler çıkartıyoruz.
Bu biz Çayönü'ne geliyoruz. Kazı kazıyoruz, hani tarihi eseri. Burada çalışıyorlar işte, tarihi bulmaya çalışıyoruz. Ondan sonra boncuk falan çıkıyor. Bu çömlek şeyleri çıkıyorlar, parçaları. Tabii ki de nasıl bir boncuk buluyoruz ve dünyanın en mutlu insanı biz oluyoruz.
Çayönü Tepesi Diyarbakır ili Ergani ilçesinde yer alan dünyaca ünlü bir Neolitik yerleşme. Bu yerleşmenin ilk kazıları 1964'te başladı. Halet Hoca'nın başkanlığında başlayan bir kazılar bunlar. Aralıklarla bu 61 yıldır kazılar devam ediyor. Son 2 yıldır da benim başkanlığımda devam eden bir proje bu. Buradaki asıl önemli noktası da milattan önce 10 binlerden milattan önce 6 binlere kadar kesintisiz bir şekilde yerleşim gösteren, bütün o dönemle ilgili bildiğimiz bütün verileri bizlere sunan, detaylarıyla sunan bir yerleşme. Geleceğe Miras Projesi'yle birlikte de bu yoğunluğumuzu artırdık. Çünkü Çayönü Tepesi'nin bir ören yeri olmasını istiyoruz. Arkeolojik verilerini açığa çıkartırken de son 2 yıldır yoğunluklu olarak bölgede tarım işçisi olan, mevsimlik işçi olan kadınlarla çalışmayı tercih ediyoruz. Kadınlarla çalışmayı tercih etmemizin birkaç nedeni var. İstihdamı, yerelde istihdamı sağlamak.